Is it delicious? Dog is delicious.
Oh, okay. Number one.
Number one is good.
My country is more beautiful than Turkish.
Asya kıtası bitiyor ve ben Avrupa'ya başlıyorum. 17,5 saatte bekleme. Buradan Şangay'a gideceğim. Merhabalar, şu anda bir Suriye restoranındayız. Al Şam isimli bir restoran. Çok güzel yemekleri var ve çok güzel açık büfe yemekleri de var. Bugün Mert Aktaş'la beraber buraya geldik. Yemeğimizi yedik. Hesabımızı da ödedik. Yemeğin bitmiş hali bu. Ve burada bir Afgan arkadaşla tanıştık. What was your name, brother?
Rezwan.
Rezvan. Okay, nice to meet you. My name is Can.
Nice to meet you, bro. Are you from Turkish?
Yes, we are from Turkey together.
Yeah, that's good.
And you are from Afghanistan.
Yeah,
We came here just to travel.
to travel, huh?
Uh-huh.
That's good.
He was actually traveling Asian continent and me too.
Uh-huh.
We met here, but I'm going to Europe after Asia.
When the government collapsed, there were many Afghan that who want to go to get out from Afghanistan. My brother, like he tried first, he crossed the Iran border, then he stayed there in Tehran, and then later on he tried to cross the border of Turkish and stayed there in Istanbul. After like a few months later, he crossed Bulgaria.
Without passport.
He without passport, he make it to the Bosnia. He make it to the France, and right now he lives there in France. It took 7 months, and yeah, the smugglers that who are moving people, they took $7,000 from him.
7 months.
From
7,000, he spent $7,000 from Afghanistan to France.
To France, yeah.
Total 7,000.
Total 7,000.
Oh. So your brother has been in Turkey how many months?
He was there like for 5 months, and he speak like Turkish language very much. And even when I saw sometimes his story, he just played some music from Turkish, and he said, I really like the Turkish people. My story, like I was in Pakistan and then tried to get scholarship.
Story. First from Afghanistan to Pakistan.
Yeah, then get scholarship from Western Sydney University. Like what?
So you wanna go to Australia, right?
Yes, after completing my education, the first semester, first year, then I have planned to go to Australia.
Uh-huh. That's why you came to Vietnam.
Yeah, I'm pursuing my education, so I came here.
Uh-huh. Okay, so you don't wanna go illegally to European Union.
No, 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 no.
Uh-huh.
Yeah, for example,
Illegally is not good. Best thing is for people, they just focus on how to get somewhere legally, not illegally is not the right thing.
Yeah.
dangerous.
Yeah, it's a danger. You can put your life in danger, so you will lose your life. But what we need like for example, even muhajirat, hijrat. Prophet also do hijrat from Makkah to Medina.
Many people trying escape from Afghanistan to somewhere. So how is there now? What is problem? Yeah, okay, we know some things, but still explain.
The main problem, the main problem in Afghanistan, the first of all, it is not secure, and it's the if you see like 11 ministers of the people that who is running government, the Taliban, they don't know how to use computer, how to write something.
Secret terror.
They just use religion as their weapon and they get the position, which is not illegal.
Not education, nothing.
Yeah, we will live in 21st century. We need youngsters and the educated people, technology to be participate in their country.
Yeah. Technology, education, so use brain.
Because use brain, not like gun, because the Taliban is doing everything just gun.
Yeah. Yeah. When president will change, you will go back to Afghanistan.
When we have a better place that everybody has the right to get education, female will allowed to work.
Hmm. So you want to live in your country. You want to live in Afghanistan.
Yes, my country,
You don't want Turkey, USA, others.
if you see, if peace is coming, my country is more beautiful than Turkish, more beautiful than any country.
You love your country, just you don't like your government.
It has it has like beautiful season. Not only I say, many people say about Afghanistan, my country is more beautiful than Turkish.
Yeah. Pek çok insanın Afganistan'ı neden sevdiğini merak ediyorsanız bu videoma tıklayabilirsiniz. Daha önceki bu videomda bu konuyu anlatmıştım.
My country is more beautiful than Turkish.
Not only I say, many people say about Afghanistan.
Yeah.
My country is more beautiful than Turkish.
Brother, don't make your food cold.
Yeah, thank you.
<laughs> Thank you.
My friend, thank you so much for information.
Thank you, thank you. That's good. Thank you.
Şimdi Vietnam'da para bozduracağım. Herkes kaynak yapıyor. İnsanlara diyorum ki ben sırada bekliyorum diyorum. Sıranın ne olduğunu öğretiyorum. Bak mesela bu adam kaynakçı. Demin dedi ki ha sen bekliyorsun pardon dedi ama yine de benden önce atladı ve parasını bozduruyor. Vietnam beni hiçbir konuda şaşırtmıyor. Yine şaşırtmadı. Parayı bozdurmak istedim. Bozmadılar. Çünkü biliyorsunuz bu tip ülkelerde dolar ve euroyu kimse vermek istemez. Herkes almak ister. O yüzden benim elimde birazcık Tayland parası kalmıştı. Bu Tayland parasını euroya çevirmek istedim. Euro yok dediler. Dolar dedim. Dolar da yok dediler. Ama ellerinde var gördüm. Arkada dedim var dedim, gösterdim. Dedi ki biz sadece dedi dolar alıyoruz dedi. Dolar vermiyoruz dedi. Kimsenin dolar veya euro veresi yok. Herkes istiyor ki biz verelim dolar euro. Onlar bize Vietnam parası versin ama ülkeden çıkacağım. Ne yapayım ben Vietnam parasını? Nerede bozdurayım? Bana dolar lazım, euro lazım. Vermiyorlar işte. Arkadaşlar biliyorsunuz benim büyük çantam artık olmadığı için böyle küçük çantalarla seyahat ettiğim için böyle küçüle küçüle gidiyorum. Sürekli eşya bıraka bıraka. Bugün de bir çorap, bu gömleğimi bırakıyorum burada. Bu şortumu bırakıyorum. Tayland balıkçı pantolonum var. Bu böyle masaj yaptıranlara falan giydirilen bir pantolon ama aslen balıkçı pantolonu orijinali. Bir de şu şortum var. Artık bunları da burada bırakıyorum. Vietnam'da kalıyor bunlar da. Ve yola artık böyle bohçalarla değil de şu iki küçük çantayla devam etmek istiyorum. Buna zaten bilgisayar ve elektronikleri koyunca bunda pek bir yer kalmıyor. Ama işte içinde bir de yağmurluk var. Ayakkabılarım var şurada. Kitap var içinde bir tane. GoPro ekipmanları, kulaklık. Bilgisayarı alıp buraya koyacağım. Ve bu çantayı alacağım. Bir de Mert bana bir powerbank verdi. Daha önce hiç powerbank'im yoktu. O powerbank'i de taşıyacağım.
Garibana destek.
<laughs> Mert'in 3 tane, adamın 3 tane powerbank'i varmış.
Garibana destek.
Bir tanesini bana verdi. Benim 0.
Evet. Yazık baktım gariban sürekli şarj dileniyor.
<laughs>
Kanka şarj var mı şarj var mı, artık üzüldüm yani powerbank hediye ettim ya. Garibana destek.
Adamsın.
Şimdi köpek eti yenilen bir restorana gidiyoruz. Maalesef köpek eti yenilen restoran. İsmi bile çok kötü. Ben köpekleri çok seviyorum. Köpekler benim en sevdiğim hayvanlardan birisi. Ama maalesef Vietnamlılar ne bulurlarsa yiyorlar. Köpek de yiyorlar. Köpek etini de seviyorlar. Özellikle sorduk hangi tip köpeği yiyorlar dedik. Her çeşit köpeği yiyorlar. Yani köpeğin cinsi, ırkı, türü hiç fark etmiyor. Ne olursa olsun köpek eti olsun yiyorlar. Ve geldik. İşte köpek eti restoranı. Gaito. Burası. Şimdi içeriye giriyoruz. Evet arkadaşlar, köpek eti bu.
Is it real dog?
Bu gördüğünüz köpek eti.
Real dog. Which kind of dog? No English. İngilizcesi yok. All of them.
Şunun ne olduğunu anlayamadım. Galiba bağırsakları olsa gerek.
Bunların hepsi köpek etiymiş dostlar. Bu da köpeğin sosisi olması lazım.
Evet, şimdi masaya oturduk. Böyle bize bir ekmek getirdiler. Bir de menü getirdiler. Bakalım fiyatlar nasılmış. Evet, şu galiba köpek eti. This is dog, right? Dog. 120 bin dong ve 140 bin dong fiyatlara. Biz şimdi ayıp olmasın diye herhalde burada bir içecek söyleriz. Karnımız tok, sağ ol deriz. Bakın burada görüyorsunuz köpek etinin fotoğrafları da var. Restorandaki insanları görüyorsunuz. Arkamda gördüğünüz herkes köpek eti yiyor. Bu gördüğünüz dayılar hep oturmuşlar köpek eti yiyorlar. Arkadaki insanlar hepsi.
Yeah, I translate.
Burası sadece köpek eti satıyor. Başka hiçbir şey satmıyor. Ve bu gördüğünüz restoranda köpeğin her şeyini satıyorlar. Yani köpeğin bağırsakları var, köpeğin işte kolu, bacağı, değişik organları, kaburgaları hepsini menüde yazmışlar, belirtmişler. Sosisini yapmışlar, sakatatını yapmışlar. Köpeğin her şeyini satıyorlar. Maalesef en sevdiğim hayvanlardan birisinin bu şekilde yenildiğini görmek berbat bir şey. Adam bu arada Google Translate'ten bize çeviri yaptı. Dog meat yani köpek eti diyor. Şunun için. Thịt chó. Thịt chó. Aa, şurada thịt hap diyor. Aha. Bu arada ben size şuradaki çevirileri göstereyim. Cila rulosu, buharlama et. Tam olarak düzgün çevirmemiş ama ızgara et, kalp, premium plastik, anahtarlar tam çevirememiş. Ama fırınlanmış kaburga, Rezervasyon için şehriye çorbası da herkese menü. Bir garip bir çeviri olmuş Vietnamcadan Türkçe'ye. Ama size şöyle söyleyeyim, özet olarak şurada gördüklerinizin hepsi köpeğin bir kısmı yani. Kaburgası, bacağı, kolu, her tarafını böyle yazmışlar.
Yeah, welcome.
Vietnamlı bir abi geldi yanımıza.
What are you drinking?
Drink banana.
Ha, tea.
Banana.
Tea.
Banana.
Banana,
Banana tea.
Green banana.
ha. Muz, muz.
Muzlu çay içiyormuş abimiz burada.
You eat dog meat? This? You like? Chay quay?
Do you like it?
Okay, right.
Yeah.
Okay.
Is it delicious?
You like? <laughs>
Dog is delicious.
Oh, okay. Number one.
Number one is good.
Good.
Good. You eat every day?
Bak abi yiyormuş bundan.
You eat every day? Do you eat dog every day?
I am.
Huh?
Bakın arkamdakiler de köpek eti yiyorlar.
Turkey. Türkiye'yi de bir translate'le çevirelim hemen Vietnam diline. Türkiye ne demekmiş Vietnam dilinde?
Gördüğünüz gibi her masada köpek eti var.
Toniki. Tonihi demekmiş.
Şunlar köpek eti.
Neymiş? İstanbul, İstanbul, yes, İstanbul, İstanbul. İstanbul, İstanbul, yes, İstanbul, İstanbul. İzmirliyim ben de anlamıyorlar. İstanbul deyince daha anlıyorlar. Ben dayım aslında.
Yanına.
Eyvallah dayı, sağ olasın. Nice to meet you.
Burada da köpek etini pişiriyor bu kız. Vietnam'dan ayrılıyorum. Asya'daki son ülkem Vietnam burada bitiyor. Artık yeni bir ülkeye, hatta yeni bir kıtaya gidiyorum. Bambaşka bir yere gidiyorum. Çok alakasız bir yere gidiyorum. Asya kıtası bitiyor ve ben Avrupa'ya başlıyorum. Avrupa kıtasında ilk durağım Almanya olacak. Frankfurt'a doğru yola çıkıyorum. Bugün çok uzun bir uçuşum var. Önce buradan Şangay'a gidiyorum. Şangay'da 17,5 saat bekledikten sonra ikinci uçağa bineceğim ve oradan da Frankfurt'a gidiyorum. 11,5 saatti yanlış hatırlamıyorsam Frankfurt uçuşum. 17,5 saatte bekleme. 5 saat sanırım buradan Şangay'a gideceğim.
Yani bütün günüm uçaklarda ve havalimanlarında geçecek ama biliyorsunuz ya, alışığım ben buna. Evet, Vietnam'dan ayrılırken Vietnam'la ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Çünkü Vietnam beni şaşırttı. Tahmin ettiğim gibi çıkmadı. Daha önce pek çok Asya ülkesine gittim. Endonezya, Kore, Tayvan, Filipinler, Tayland, Kamboçya, Singapur, Malezya, pek çok ülkeye gittim. Hepsinde aşağı yukarı insanlar hep aynı. Yani çok sıcaklar, çok sevecenler, çok tatlılar. İçlerinden hemen hemen hiçbir kötülük geçmiyor bu insanların. Çok şaşırıyorsunuz hatta, nasıl oluyor da bu kadar iyi olabiliyor, nasıl oluyor da bu kadar çok tatlı olabiliyor bu insanlar diye. Asyalılara ben bayılıyorum şahsen. Ama gel gör ki Vietnamlılar beni şaşırttı. Yani Vietnamlı insanlar da çok sıcak, çok tatlılar ama biz çok fazla bizi kazıklamaya çalışan insana denk geldik maalesef. Ve onlar bizi gerçekten çok büyük hayal kırıklığına uğrattı. Vietnam gezimin çoğunda biliyorsunuz işte Mert Aktaş'la beraberdim. İki arkadaş gezerken çok fazla maalesef kazıklanma olayına şahit olduk. Sürekli göz göre göre böyle bizi kazıklamaya çalışıyorlar. Sıra bekleme diye bir şey yok. Medeniyet yok. Adamı uyarıyorsun. Kardeşim ben varım burada, benim arkama geçeceksin diyorsun. Ha tamam tamam diyor. Ben öbür tarafın sırasını bekliyorum diyor. Ama benim ön tarafım boşaldığı zaman hop parayı oraya uzatıyor. Hemen önüme geçiyor. Umrunda değil yani, böyle kabalık etmişim, ayıp olmuş, ülkemize gelen turiste kötü davranmışım falan umurlarında değil. Yani o yüzden biraz şaşırttı beni Vietnam. Aynı zamanda Vietnam benim kameramı da maalesef artık bozduğum yer oldu. Yani burada GoPro kameram bozuldu. Kusura bakmayın. Artık bundan sonra görüntüleri size telefonumdan, şu anda olduğu gibi telefondan çekip aktaracağım. Video çekmeyi çok seviyorum. İşimi çok seviyorum ama şanssızlık işte, ne diyelim. 2 sene boyunca YouTube hayatımda yaklaşık 400 videoyu o kamerayla çektim. GoPro ile çektim. Ama maalesef artık Vietnam kameramın tırtladığı yer oldu. Maalesef bundan sonra size artık şu anda olduğu gibi telefonla videoları çekeceğim. İlk fırsatta imkanım olunca da kameramı tekrar alacağım. Belki daha üst bir modelini alacağım. Onu bekliyorum. Ne yapalım? Sağlık olsun.
Burası camping araya mı? Ne hama?
Sokaklarda ne ararsın?
Beni kimden sorarsın?
Did you rent the car? Şehirdeki en iyi torbacılar. Umarım beni fark etmezler video çekerken. Did they actually pay you to get whipped?
Şu anda kiliseden çıkanlar geliyor. Emeklinin tadını sürüyorsun artık.
Aa, tabii.
Yunanistan'da yaşayan bir balıkçı Yorgo.
You're no survivor.
Yes.
Acun, government give me 1,000 per month.
Artist gibi şöyle.
Bu küçük uçakla uçacağım şimdi. Ve büyük an geldi.
Türk insanları ben çok seviyorum.
¡Salud! Desde Carnitas Carmelo, aquí echándonos un tequila que nos invitaron los amigos que venían de Ciudad Guanajuato.
Meksika'nın dağ köyü Real de Catorce'den selamlar. Buenos tardes, señor. Ustedes şaman. Burada peyote ayinleri yapılmış daha önce. Comer solo eso. Todo, todo. Tadı çok kötü. 8 gözlü bir adam. Adamın gözlerinden bir tanesi böyle kafasından <laughs> fırlıyor. Yola dönüşüyor. Yolun içinde bir araba çıkıyor. Arabanın içinde birisi şapkayı kaldırıyor. Şapkanın içinden tavşan çıkıyor. Tavşan zıplamaya başlıyor. Ben tavşanı kovalıyorum. Dude, what's up? How is it going?
Bence okey değilim. İçinde rom da olacak.
Türk olduğunu söyleyince nasıl bir tepki veriyorlar?
Türklere karşı bir durum yok burada.
Es que entiendo turco.
Sí,
Çok güzel bir tesis burası. Adı Zopilote. Uzun süredir Hawaii'deyim. Oo, çok iyiydi ya.
Visca Catalunya.
Weed right now.
Ne yapıyor ya? Meditasyon. Abi adamı ben yerde arıyorum. Adam havadaymış ya.
Can? Can?
Split it, chicas.
Your eyebrows are on fleek. We gotta finish it.
Ben şurada uyudum bantta.
I can stop everybody. What are you to stop everybody? What are you talking?
Daracık daracık evler, tuğlalar görünüyor.
You will get bigger?
Yeah, it's 100 kilo.
How is it going? Dün gece şu aşağıdaki yatakta bir tane adam yatıyordu. Sokak röportajlarındaki dayılar neler diyor? Almanya'da raflar bomboş.
Burada amcam ikizlere takke satıyor.
Haftaya zaten gelmeyecek.
Ben biraz Türkçe konuşabiliyorum.
Marta, Karolina, Monika, Natalia, Michasia, Magdalena, Klaudia, Asia.
Gezencan, Rudolf Höss tam olarak burada idam edildi. Burası eskiden Romanya krallarının yaşadığı kale. Bir toplumda sence bilgeler mi daha çoktur, cahiller mi daha çoktur? Böyle yolda yürüyordum, tam kavşaktan geçerken. Türkiye'yi seviyor musun?
Nasıl sevmezi ben
Piyada benim resmimi çekiyor. <laughs> Ersan abi bizden hiç para almadı. Adamsın.
Yürü yürü, düşersin suya, dikkat et. Koşma, koşma. Memnun oldum.
Şu tatlı kadını yollarda bırakmayalım demiyorlar ya.
Hırvat polisini sevmedim. <laughs> Şu anda Slovakya'nın Kosice kentindeyim. Bratislava'dan herkese selamlar. İçkiyi ağzına...
Oh, sorry. Şunlardan bir tane boyatmak istiyorum ya.
Nasıl geçiyor tatiliniz?
Kocaman geliyor tabak.
We bury under the ground.
Yetiyor ya, akşama kadar iyi para kazanıyorsun.
Günde toplam kaç para yapıyorsun? Türkiye'den gelsinler mi? Tavsiye ediyor musun? Kaç para yaparlar ayda?
Ağlarlar mı?
Bu kız o kız mıydı? Hı. Evet, Püşkol Papkaniye. Ulan neydi adı? Püşkol Padani. Püşkol Palani. Neyse işte oraya geldim. Macarca bilmiyorum.
Nereye gidiyor?
Burada Kırcaali'de kalacağım. Abi beni YouTube'dan tanıyormuş.
Düzelecek işler yayın sonunda İbrahim'de.
İçeriden mi oluyor satış?
Gelin bulsana kendine be.
Bura kimlikle sadece gelip 2-3 tane de mendil getir, biz bir halay çekeceğiz. Buraya gelen insanların hiçbir tanesi burada Belgrad'da kalmak için değil.
Nereden geliyorsun?
Afganistan'da.
Afganistan'da abi.
Türkiye'den direkt Sırbistan'a mı geçti?
Sırbistan'a geçtim.
Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor.
Sen önce dişlerini fırçalamayı öğren.
I can't pay. No, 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 no. Oğlum yolda bana bira sattı adam ya. Teşekkürler size. Görüşürüz. <laughs>